Dayı.
Ay, dayısı Yaren'e Haribo keyif paketi almış. İçinde neler varmış bakalım. O ne anneciğim, bakayım, göster göster. Nasıl bir şeymiş? Bu kolalı. Evet, Haribo kolalı.
Allah.
Başka?
Bu ne?
Ay, bunlar böyle küçük küçük şekerler, rengarenk. Başka? Şamalos. Haribo ver bakayım bana, ver. Göstereyim. Haribo Şamalos Party. Tamam al, sen yiyeceksin, sakin ol. Başka?
Bu ne?
Bakayım. Oo, bu da eğlenceli mix. Fizz. Elimde de bırakmıyor. <laughs> Bakayım. Bu da Star Mix. Bu ne böyle, yüzük müzük var bunun içinde, bir şeyler var. Değişik. Değişik. Başka?
Bu.
Ay, en sevdiğim.
Bunu bir de seni.
Yere düşürdüm. Ayıcıklı. Golden Bears.
Aa, bu.
Yine o rengarenkten.
Yeşil, red, turuncu ve
Red. Turuncu, red. Bir de yellow.
ne yok?
<laughs> Başka var mı?
Benim onlar.
Ay, o ayıcıklılardan çok varmış Yaren. Kaç tane çıktı? Bitti mi?
Ah, bitti.
Bitti. Say bakayım içinden kaç paket çıktı?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 4. Ben bundan.
Sayımız kaçtı?
Bundan yiyeceğim.
Ondan yiyeceksin. En büyük paketi seçti Yaren. Alkış.
Bak. Açın anne. Aç.
Açın anneanne. Bundan mı yiyeceksin sen ya şimdi? Bana da versene bir tane.
Hangisini vereyim?
O en büyüğünü ver.
Bu.
Ha, en büyüğünü.
Ha.
Hayır, en küçüğünü değil, en büyüğünü. Ya bu en küçük paketi. Ha, bana en büyüğünden.
He.
Büyük büyük, bu küçük. O pembe büyüğünü ver.
Bu.
Pembe.
Pembe nerede?
En büyük. Bak orada. Bak anneanne gösterdi.
Hayır bu.
Ha, o bana ver, benim olsun. <laughs> Ya niye?
Hayır o bunu.
En küçüğünü veriyorsun ama bana.
Hayır anne. Bunu.
Ya onu anneanne açtı, sen yiyorsun ama.
Ya ağlayacağım ben ya. Bana vermiyor Yaren pembe büyük paketi.
Hı.
Ağlayayım mı?
Hı.
Bana ver.
Hı.
Ben bunu istemiyorum, al bunu. Ben onu istiyorum.
O benim.
Ne kadar gıcıksın, surata bak.
O benim.
O senin. Peki o seninse sen benimkini niye yiyorsun?
Haydi.
<laughs> Benimkini yiyorsun ama. Bak alıyor.
O.
O benim değil mi?
Hı.
Ya benim?
Hı.
<laughs> Ya benimkini niye yiyorsun? Bak. Ama bu benim değil mi, sen bunu bana verdin? Bunu bana verdin, sen yiyorsun Yaren. <laughs> Ya çok üçkağıtçısın. Bir de saklıyor öbürünü de. Vermemek için arkaya koymuş, gördüm. <laughs> Ya geri gitti. Arkanda, arkanda. Alayım mı? Bak saklıyor. Nerede? Ne yapıyorsun? Bu kimin?
Ya annemin.
Bunu bana mı verdin?
Hı hı.
Tamam, bu benim olsun. Al.
Ben bunu yiyeceğim.
Bunu mu yiyeceksin?
Bunu.
Tamam, yiyeceğim. Ver açayım.
Hayır. Bunu.
Elime de verme.
Bunu yiyeceğim anne. Bunu bitireyim.
Biraz yamuk açtım ama al.
Hı.
Ben de yiyeceğim. Yiyebilir miyim?
Bu narlı mıydı?
Afiyet olsun. Öpücük. Biz bunları yiyoruz. Yaren'le biz bunları yiyelim. Bu hem de bir de çilekli. Çok güzelmiş.
Hı.
Afiyet olsun. İşte Haribo keyif paketi. Dayımız aldı bize. Hepsinden var.
Dayısı da bunu almış. Kapat mı?